Ankara Solfasol'dayız. Burada 10 gün önce Suriyeli küçük kız Fatma ölü bir halde bulundu. Parçalanmış bir halde bulundu. Evi şurasıydı ve buradan bakın şöyle şu aşağıda ki binayı görüyorsunuz. Orada bakkaldan ekmek almaya gitmişti. Ve daha sonra Fatma kayboldu. Öğlen saatleri 12 çeyrek geçe evden çıkmış. Sonra gelmeyince annesi telaşlanmış. Aramaya başlamışlar, bulamamışlar ve saat 1 olmuş bulunmamış, saat 2 olmuş bulunmamış. O sırada sağa solu çevreyi aramaya başlamışlar. Burada bakın bir metruk ev var. Bu metruk ev de mi acaba diye aramaya başlamışlar. Metruk evde bir belediye görevlisi varmış. O kişi de daha önce böyle buraya tahminen uyuşturucu kullanmaya geldiği söyleniyor. O demiş ki ya burada böyle birisi yok, gidin burada aramayın demiş. Ve pek iyi arayamamışlar bu çevreyi, evin çevresini. Saat 3 olmuş. Telaşla arıyorlar ve en sonunda o kişi buradan ayrılıyor, gidiyor ve evin içine gelin şöyle girip aramaya başlıyorlar. Şu metruk ev gördüğünüz gibi ve Fatma'nın izini buralarda buluyorlar. Fatma'nın terliği şu gördüğünüz bahçede bulunuyor. Bahçede bir terlik bulunuyor ve daha sonra bu metruk evin yan tarafında şöyle gelelim. Fatma'nın izine rastlanıyor. Fatma'nın montu buralarda bulunuyor. Fatma'nın kanlı montu burada bulunuyor. Daha sonra devam ediyoruz. Burada böyle eskiden ateş yakılan bir alandaysa maalesef Fatma'nın parçalanmış cesedi bulunuyor. Bir kolu kopmuş şekilde ve doğru dürüst de bir araştırma yapılmıyor. Babasıyla konuştuk. Bize anlattı tüm olayı. Ve bir iki gün sonra cesetle ilgili parçaları burada bulduğunu söyledi. Hatta şu an bile burada bakın doğru dürüst bir inceleme yapılmamış. Fatma'nın babası bize gösterdi. Fatma'nın saç izleriyle ilgili bulgular var. Saçı olduğu tahmin edilen izler var burada. Fatma'nın maalesef cesedi burada bulunmuş. Şimdi mesele şu. Fatma burada çok miktarda görünen köpekler tarafından mı parçalandı yoksa metruk evde bir istismara uğradı, ardından buralara atıldı ve Köpekler tarafından parçalandı. Fatma bulunduğu anda üstünde hiçbir elbise yok, iç çamaşırı bile yok. Anadan üryan bir şekilde burada bulunuyor ve parçalanmış bir şekilde sağda solda kan izleri var. Ve buralarda da hala daha kan izlerinden kesitler var bakın. Şurada hala kan izleri var. 10 günlük bir mesele. Maalesef böyle üzücü izler hala duruyor. Şimdi biz konuyu araştırmaya başladık. İçişleri Bakanı Sayın Ali Yerlikaya bir açıklama yaptı ve dedi ki köpekler tarafından parçalandı ve konu çok araştırılmadı. Tabii Suriyeli Fatma sonuçta böyle bir köpekler parçalandı diye açıklanan bir olay. Ve biz araştırmaya başlayınca geldik, babayla görüştük, aileyle görüştük, etrafı inceledik. Biraz daha farklı boyutları olduğunu gördük. Bize gelen ilk bilgilerde bir kişinin tutuklandığı yönünde bilgi vardı. Fakat tutuklu yokmuş. Burada bahsedilen o şüpheli uyuşturucu kullandığı söylenen kişi yakalanmış ve elbiseleri adli tıpa gönderilerek serbest bırakılmış. Şu anda adli tıp raporu çıkmadı. Fatma'nın cesedinden alınan parçalar, kişiden alınan elbise parçaları, bununla ilgili adli tıp raporu çıkmadı ve şöyle görüyorsunuz, burada evin içinde de hani düşünün, eğer ki köpekler burada parçalamışsa şu evin içinde bulunan bir kişi nasıl olur da burada işte havlamalar veyahut da çığlık sesleri duymaz. Annesi ve yakınları geldiği zaman burada bir şey olmadı diyen bir kişi. Tabii bir karar veremeyiz. Bize ilk gelen bilgilerde bir kişinin tutuklandığı bilgisi vardı. Ben de kamuoyuna öyle açıklamıştım. Fakat avukatıyla da konuştum. Daha sonra avukat beyle de konuştum ve bir tutuklu değil fakat şüpheli bazı olaylar olduğu yönünde bilgiler var. Evet, bölgede köpek yoğunluğu var, yok değil. Ama acaba gerçekten öldürülmeden önce mi kız parçalandı yoksa öldürüldükten sonra mı bir şekilde ortalıkta parçalandı? Bu tam bilinmiyor. Bir muamma. Şu anda araştırma devam ediliyor. Ailesi de bu konuda tedirgin ve gerçeklerin ortaya çıkmasını istiyor. Aileyle görüştük, çok üzgünler. Bu bölgeden taşınmak istiyorlar. Tekin olmayan bir bölge. Burada böyle yıkık evler, metruk evler var bakın. Ve burada Yaşamak istemiyorlar. Allah rahmet eylesin. Çok üzücü bir olay. Umarım gerçekler ortaya çıkar. Adli tıp raporu bekleniyor. Benim derdim gerçeğe ulaşmak. Bize gelen ilk bilgilere göre bir açıklama yapmıştık ama bazı yanlışlıklar vardı. Onları geldik, aileyle görüştük, tam anladık, olayı düzelttik ve bu ülkede kimsenin ayrımcılığa da uğramasını istemiyoruz. Suriyeli bir çocuk diye bu olay örtbas da edilmesin. Fakat yanlış bir şekilde damgalanmasın da. Neyse o ortaya, hakikat ortaya çıksın, derdimiz o. Bu vesileyle geldik. Ankara Solfasol'da bu araştırmayı yaptık ve bir an evvel adli tıp raporunun çıkmasını istiyoruz. Aile tedirgin, raporu bekliyor, gerçekleri bekliyor ve bir an evvel de biz de bu konuda bir net durumun ortaya çıkmasını istiyoruz. Mesele başka yönlere çekilmemeli. İşte sonuçta burada bir farklı kutupların çekişmesine de dönmemeli. Gerçek neyse ortaya çıkmalı ve insanların güvenliği sağlanmalı. Ve sonuçta hiç kimse de, hiçbir canlı da boş yere, yanlış yere damgalanmamalı. Ne insanlar ne köpekler. Hakikat neyse o ortaya çıksın. Derdimiz hakikatin ortaya çıkması. Ankara Solfasol'dan herkese selamlar, saygılar, güzel bir gün diliyorum.